Ağlama, ağlama.
Ay çocuğun neredeyse kulağını koparacaktım Ferdi.
Gözüme perde inmiş Gülbahar. Ayrıca doktor 2 güne kalmaz yaranın iyileşeceğini söyledi. Abartma.
Bugüne kadar bir kere bile ablamın arkadaşlarını evden kovmadım baba.
Çünkü arkadaşlarının gazına gelip ablan öyle abuk subuk şeyler yapmaz ve beni delirtmezdi.
O çocukların yaşı büyüktü ya, ondan zahir.
Ben oğluma güvenmiştim. Güvenmez olaydım Gülbahar.
Sen ablamı benden daha çok seviyorsun baba. Ablam dövme yaptığında hiçbir şey dememiştim bir kere.
Çünkü ablan bizden izin almıştı. Yaptıracağı şeyi en ufak şeyine kadar bize göstermişti. Ama kabahat bizde. Biz ablanla fazla ilgilenip seni unuttuk ya.
Hep ablam hep ablam. Çok sıkıldım ya. Evlensem de ben de kurtulsam.
Bana bak.
Kulağım ağrıyor zaten.
Hadi yalan söyleme. Abartma. Gülbahar bak bu ikide bir de kulağım ağrıyor. Ayağına yatıp bizi kullanmaya çalışacak. Sakın gazına gel.
Nermin Hanım. Alo, buyurun Nermin Hanım. Evet, dinliyorum. İrem'e gitti ya arkadaşına. Ne?
Ne olmuş?
Ay bir müsaade edersen anlayacağım Ferdi. Aa! Aa!
Oley. Eyvallah kardeşim, çok sağ ol. Kolay gelsin.
Aşkım. Oh be!
Özgürlük.
Evet. Aşkım bak, çikolata var, çiçek var.
Cennet be vallahi. Annen yok, annem yok.
Ay. Telefona bakayım. Anne.
Ne?
Ya. Efendim anne. Oh! Şimdi geldim, şimdi geldim. Oturduk İrem'le muhabbet edecektik. Arayacaktım ben de tam seni.
Ah çocuğum sorma, başımıza neler geldi.
Ne? Ne oldu anne? Ne geldi başımıza?
Sizin eve hırsız girdi.
Ne? Hırsız mı girdi?
Ya sorma. Polisler geldi. Zabıt tutacaklar ama biz neyin eksik olduğunu bilmiyoruz. Senin dönmen lazım.
Ha, tamam anne, ben hemen dönüyorum anneciğim. Sen merak etme, geliyorum hemen.
Otobüs falan bulamazsan ben babana söyleyeyim, gelip seni alsın.
Yok, babamın almasına hiç gerek yok. İrem beni bırakır. Tamam annem. Hadi öptüm, bay bay.
Beraber döneceğiz yürü.
Nereye beraber döneceğiz Can? Nereye beraber döneceğiz? Sen şu anda Brüksel'desin, ben de Tekirdağ'dayım. Nasıl aynı anda İstanbul'da olabiliriz acaba?
Yolda bir şeyler düşünürüm hadi.
Aşkım ya. Daha bavullarımızı açmadık Can.
Ne yapalım?
Ay, ah, aşkım.
Allah Allah. Annemler nerede?
Her şey yerli yerinde.
Ne oluyor aşkım ya?
Ben üç deyince çıkıyoruz, tamam mı? Tamam Nermin Hanım. Ay, mizanseni unutmayın ama.
Hadi Nermin hadi, senin yüzünden bir de mizansen hazırladık burada, hadi.
Onlar bize iki perde dram oynadılar. Bu az bile.
Ha, ben çıkıyorum ama.
Stop, stop, stop. Hammer time. Ben üç deyince. 1, 2, 3. Hadi.
Anne.
Baba.
Bu müsamereye bu alkış biraz az olmadı mı Nermin Hanım?
Evet evet, bu şov daha fazlasını hak ediyor. Maho, give me coşku. Give me coşku.
Ay tamam, tamam yeter ya. Üf, tamam.
Nereden anladınız?
Cuhan, Belçika'ya vizeler kalktı ama hala pasaportla giriliyor değil mi?
Evet anne.
Hatırlarsan seninle pasaportlarımızı yenilemeye gittiğimizde işin çıkmıştı da pasaportları ben almıştım ya. Bil bakalım evde kimin pasaportunu buldum?
Ben de işi sağlama almak için hemen İrem'i aradım. Babanın rahatsızlandığını söyledim. O da her şeyi bir bir öttü.
Şimdi bayramın birinci günü hep birlikteyiz. Ferdi'nin akrabaları falan.
Ama sonra...
Sonra baba.
Sonra serbestsiniz. Ne isterseniz yapabilirsiniz. Tiyatro çevirmenize gerek yok. Nihayetinde biz sizin mutluluğunuzu isteriz. Değil mi kızım? Ne de olsa biz bir aileyiz. Öyle değil mi Can?
Evet efendim, evet.
Biz kaçın kurbağasıyız oğlum?
Bravo!